Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere L G S yirmi sekiz öğrencisi olarak bir günlük rutinimi gösteriyorum. İlk önce sosyalden başlıyorum çünkü yarın sosyal yazılım var ve ilk baş yaşam demokrasi yapıyorum. Sonra konu anlatımlarını okuyorum güzelce. Önemli olan yerlerini de üstünü siliyorum. Yaşam demokrasi de, de önemli oluyor. Sonra da bir etkinlik yapıyorum, doğru yanlış etkinliği bu okumadan sonra. Doğru yanlış etkinliğinde de hepsini doğru yaptığım için hepsinin yanına tik atıyorum. Sonra da sorulara baş geçiyorum ve ilk üç sorumu doğru yapıyorum. Sonra diğer soruları da okuyorum. Ve cevabı A, Adana buluyorum. Sonra diğer soruyu da okuyorum. iki saat okumakla uğraşıyorum. Ve sorunun sonucunun D olduğunu fark ediyorum. iki saat boşuna okuduğumu fark ettim. Sonra işte burayı iki saat yine okuyorum. Tabii öğrenci olmanın zorlukları bu da. Soru çözmenin. Şimdi iki saat sadece oku ben hava diyorum kendime. Hala bekliyorum. Ve en sona cevabın B olduğunu fark ediyormuşum. Ve yine kontrol ediyorum ve cevap anahtarını ve yine hepsi doğru oluyor. Sonra bu da siz şey sıkılmayın diye hızlıca geçiyorum. Yani hızlıca çözüyorum. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Buralarda yapamıyorum çünkü yazılı haftası. Ve cevapta D buldum bu arada. Belki siz de çok fazla telefona bakamıyorsunuzdur. Ben de işte böyle bir video uygun olsun diye böyle bir video çektim. Bu sorunun cevabında C. Aslında yani C buluyorum. Sonra bu soruda C. Siz de hemen yormadan A, D. Böyle yapıyorum ve sonra hepsini yine doğru yapıyorum. Sonra buraya yaptığım diğer testi gösteriyorum size. Ve bir tane daha test çözüyorum. Ve bu kadar. Ve bitti.